Geçtiğimiz sezon hem ligde hem de Avrupa'da taraftarının beklentilerini tam anlamıyla karşılayamayan Real Madrid için bu yılın önemi çok büyük. En büyük rakipleri Barça'nın genç ve oturmuş bir kadroya sahip olması Madrid'i yaz transfer döneminde daha agresif davranmaya ve taktiksel açıdan kendini üst seviyeye çıkarmaya itti. Bu süreçte Arnold, Carreras ve Mastantuano gibi dikkat çekici transferler yapıldı. Ancak en kritik hamle teknik direktörlük koltuğuna Xabi Alonso'nun getirilmesiydi. Leverkusen'de gösterdiği performansla tüm dikkatleri üzerine çeken Alonso'nun Real Madrid'de nasıl bir oyun anlayışı ortaya koyacağı merak ediliyordu. Bu videoda sizlere Xabi Alonso'nun Real'ini ve Arda Güler'in bu sistemde nasıl bir rol üstleneceğini anlatacağım. Alonso ile ilgili en çok merak edilen konulardan biri Madrid'de nasıl bir formasyonda oynayacağıydı. Çünkü Alonso Leverkusen'de üçlü savunma sistemini merkeze alarak başarı yakalamış ancak ondan önce A takım seviyesinde bir deneyime sahip değildi. Dolayısıyla Madrid'de nasıl bir tercih yapacağı soru işaretiydi. Alonso mevcut kadronun yapısını değerlendirerek dörtlü savunmayla devam etmenin daha uygun olacağına karar verdi. Oynanan tüm lig maçlarında da bu tercihinden vazgeçmedi. Genel olarak 4-2-3-1 ve 4-3-3 formasyonlarını kullansa da savunma hattı her zaman dörtlü kaldı. Dörtlü savunma anlayışı doğal olarak topun oyuna sokulma şeklini de belirledi. Geçtiğimiz sezon Ancelotti döneminde stoperler kaleciye yaklaşırken bekler biraz daha öne çıkar, defansif orta saha ise stoperlerin önünde konumlanarak bağlantıyı kurardı. Alonso ise bu düzeni küçük ama önemli dokunuşlarla değiştirdi. Bekler artık çok daha ileriye çıkıyor, stoperler genişleyerek kenarlara doğru açılıyor. Orta sahada defansif görevleri üstlenen oyuncu yani genellikle Tchouaméni ise geriye gelerek stoperlere yaklaşıyor ve pas istasyonu oluyor. Şu ana kadar Real ligde ciddi ön alan baskısıyla bilinen Atletik Bilbao, Villarreal veya Barcelona gibi rakiplerle oynamadı. Bu tür maçlarda özellikle de Şampiyonlar Ligi seviyesinde Tchouaméni'nin tamamen stoperlerin arasına girerek üçlü bir yapı oluşturması oldukça muhtemel görünüyor. Bu detay önemli çünkü Real ve Alonso için oyunu geriden kurmak kritik bir mesele. Bu seviyedeki bir takımın topu 3. bölgeye taşırken hata yapması Alonso'nun oyun planını doğrudan bozabilir. İşte bu yüzden Alonso'nun sistemi hücumcu bir anlayışa sahip olsa da aynı zamanda temkinli ve güvenli bir yapıyı içinde barındırıyor. Xabi Alonso'nun Real'in başına geçmesi dünya basınında geniş yankı uyandırdı. Ancak bu değişimin belki de en büyük avantajını milli oyuncumuz Arda Güler yaşadı. Ancelotti döneminde fazla süre bulamayan genç yetenek Alonso ile birlikte kadronun önemli parçalarından biri haline geldi.
Arda ağırlıklı olarak forvet arkasında oynasa da oyunun gidişatına göre farklı bölgelerde kullanılabiliyor. Top hakimiyeti, oyun görüşü ve isabetli paslarıyla kanat oyuncularını ve forvetleri besleyen Arda'nın en dikkat çekici özelliklerinden biri ise yaptığı isabetli ortalar. Alonso bu özelliğinden maksimum fayda alabilmek için onu sabit bir bölgede tutmuyor. Zaman zaman kanada kayıyor, kanat oyuncuları ise daha içe gelerek farklı bir denge oluşturuyor. Bunun yanında Arda zaman zaman Mbappe'ye yakın bir rol üstleniyor. Real Madrid'de hücum hattının ana gol silahı elbette Mbappe ve rakip savunmaların öncelikli olarak durdurmaya çalıştığı isim de o. Mbappe ceza sahası çevresine veya kenara açıldığında savunmaların dikkati onun üzerinde kalıyor ve ceza sahasında boşluklar oluşuyor. İşte bu noktada Arda devreye giriyor. Genç oyuncu bu boşlukları sezerek ikinci forvet gibi ceza sahasına koşular yapıyor. Yani top Mbappe'nin ayağındayken rakip savunma doğal olarak onun etrafında yoğunlaşıyor. Arda ise bu dikkati fırsata çevirerek geriden gizli koşularla pozisyona giriyor. Henüz bu koşular golle sonuçlanmış değil. Ancak doğru zamanda doğru pozisyonu alma becerisi Arda'da fazlasıyla mevcut. Bu nedenle ilerleyen haftalarda onun bu tarz koşulardan gol bulması oldukça yüksek bir ihtimal. Kısacası Alonso'nun sistemi Arda'ya sadece daha fazla süre değil, aynı zamanda daha özgür ve çok yönlü bir rol kazandırdı. Bu da genç oyuncunun Real Madrid'de potansiyelini gösterebilmesi için büyük bir fırsat anlamına geliyor. Real Madrid hücumu farklı profillere sahip pek çok skorer ismi aynı anda barındıran çok zengin bir rotasyona sahip. Bu hem oyun planı hem de maç içi senaryolar açısından Alonso'nun elini oldukça güçlendiriyor. Çünkü farklı tipte hücumcular farklı senaryolara uygun çözümler sunabiliyor. Örneğin Vinicius bu zamana kadar en çok geniş alan bulduğunda ve bağımsız hareket edebildiğinde etkili oldu. Hızı, birebirdeki üstünlüğü ve çalım becerisi onu savunmalar için en büyük tehdit haline getiriyor. Alonso da bu noktada oyuncunun alışkanlıklarını değiştirmek yerine onun güçlü yanlarını daha da parlatmayı tercih etti. Yani Vinicius topu ayağına aldığında genellikle rakibiyle birebir kalıyor ve bağımsız bir şekilde hareket ediyor. Takımın diğer oyuncuları onun için alan açarak oyunu destekliyor. Böylece Brezilyalı yıldız rakip savunmalarının üzerine gitme özgürlüğünü koruyor. Yeni transfer Mastantuono'nun kanadında ise farklı bir yaklaşım var. Mastantuono, Vinicius kadar geniş alanı kullanan ya da birebir de etkili olan bir oyuncu değil. Bu nedenle onun kanadında daha kolektif bir anlayış göze çarpıyor. Mastantuono hücumdayken mutlaka yanında ona destek veren bir oyuncu bulunuyor. Çoğunlukla bu rolü Valverde üstleniyor. Valverde'nin bitmeyen temposu doğru zamanda ceza sahasına koşu yapabilmesi ve alan doldurma özelliği Mastantuono'yu daha verimli hale getiriyor. Böylece Real bir kanatta birebir üzerinden oyun kurarken diğer kanatta ikili ilişkilerle hücum etmeyi tercih ediyor. Arda Güler ise hücum hattının belki de en farklı oyuncusu. Daha önce de bahsettiğim gibi Mbappé ile sürekli ikili oyunlar içinde. Arda topu ayağına aldığında en çok öne çıkan yönü hızlı düşünmesi ve dar alanlarda bile isabetli ara paslar çıkartabilmesi. Bu özellik Mbappe'nin derinlemesine koşuları ile birleştirildiğinde Real Madrid'in en büyük silahlarından biri haline geliyor. Ayrıca Arda sadece pas bağlantılarıyla değil, yaptığı yer değişimleriyle de rakip savunmanın dengesini bozuyor. Mbappe'nin sık sık kenara ya da ceza sahası yayına gelmesi savunmada boşluk bırakıyor. Arda ise bu boşluklara koşular yaparak ikinci bir forvet gibi hareket ediyor. Bu çeşitlilik Real Madrid'in hücumunu öngörülemez hale getiriyor. Bir tarafta birebir de fark yaratan Vinicius, diğer tarafta destekle oynayan Mastantuano, merkezde ise hem pas hem koşularla oyunu zenginleştiren Arda Güler ve her şeyin odak noktası Mbappe. Alonso'nun elinde birbirini tamamlayan çok farklı profiller var ve bu da Real'i sadece La Liga'da değil Şampiyonlar Ligi seviyesinde de en tehlikeli takımlardan biri haline getiriyor. Real için farklı profillere sahip oyuncu çeşitliliği sadece ileri uçla sınırlı değil. Aynı durum bek rotasyonu için de geçerli. Modern futbolda beklerin hücuma katkısı büyük önem taşırken Real'in bekleri de bu konuda takımın oyun planını şekillendiren unsurlardan biri. Her bek hücuma çıkmayı seviyor ama bunu yaparken üstlendikleri roller ve görev dağılımları birbirinden farklı. İlk olarak Carreras'tan başlamak gerekiyor. Bu sezon yapılan en kritik transferlerden biri olan Carreras yüksek temposu ve sürekli ileri çıkma isteğiyle dikkat çekiyor. Onu özel kılan nokta ise oyununun önündeki kanat oyuncusuna göre değişkenlik göstermesi. Örneğin Rodrigo'nun oynadığı maçlarda Carreras daha fazla çizgiye yakın kalıyor ve pas bağlantılarını onunla kuruyor. Ancak Vinicius'un oynadığı maçlarda Carreras daha çok iç koridorda kalıyor. Böylece Vinicius'un kanatta birebir de boşluk bulmasını kolaylaştırıyor. Yani Carreras sadece kendi oyununu oynamıyor. Önündeki yıldızın güçlü yönlerini parlatacak şekilde konumlanıyor. Diğer tarafta ise iki farklı seçenek var. Bunlar Trent Alexander-Arnold ve Carvajal. Arnold Liverpool'dan da bildiğimiz gibi oyun kurma özelliği çok yüksek bir bek. Sahadaki rolü klasik çizgi bekinin ötesine geçiyor. Onun oynadığı maçlarda sağ kanatta sürekli bindirme yerine pas dağıtımı ve oyun kurulumunda daha etkili bir profil izliyoruz. Arnold'un bu yapısı sağ taraftaki bekin hücum katkısının sınırlı kalmasına neden olabiliyor. Özellikle bu maçlarda Valverde'nin sağ kanada yaptığı yardımlar çok daha belirgin hale geliyor. Carvajal ise tamamen farklı bir profil. Hücumlara katkı vermekten çekinmeyen, hatta bu konuda çok agresif bir oyuncu. Onun oynadığı maçlarda Real sağ kanattan ciddi bir hücum desteği alıyor. Hatta Carvajal sürekli öne çıktığında sağ tarafta üçlü bir yapı oluştuğunu görmek mümkün. Sonuç olarak Real bek rotasyonunda da rakiplerine göre ciddi bir avantaja sahip. Carreras'ın temposu, Arnold'un oyun kurma zekası ve Carvajal'in hücuma katkısı her maçta farklı senaryolara uygun çözümler üretiyor. Bu çeşitlilik Alonso'nun elini sadece hücum hattında değil, savunmadan hücuma geçişte de oldukça güçlü kılıyor.